Ben kamyoncu Şerif'in oğluyum. Ben de geri vites unutulmuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsaydınız Canan Kaftancıoğlu şu an hala il başkanı olarak kalabilir miydi?
Atatürk demesini öğretirdim herhalde.
Biri gelsin karşıma, bir kum saatiyle tartışalım. Biri gelemiyorsa 11'i birden gelsin. Hepsi gelsin. Geometrik çoğunluğunuza bizim adamlığımızın zekatını size versek siz zengin olursunuz.
Geldi abi, tamamdır.
Ses. Bedava çay, kek.